Evet, selam. Bu sefer videoyu seslendiriyorum. Seslendirmeye karar verdim. Kardeşim dedi ki bir ara hiç konuşmuyorsun. Sonra ben de böyle bir çözüm buldum. Çünkü bir yandan video açık, bir yandan konuşacağım. Az önce aslında ses kaydettim ama o kadar çok konuşmuşum ki normalde bir de hızlı konuşan bir insanım. Yani o yüzden tekrardan ses kaydı açtım. Her neyse, başlıyoruz. <laughs> Çok komik böyle de. Son sınavımı verdim. Mevzuat sınavımdı. Sınavım zaten bayağı geç bir saatteydi. O yüzden direkt sınavımı verdim. Burada gittim, eşyalarımı toparladım. Ve zaten otobüs 9'da falandı. Yani çok az, kısıtlı bir vaktim vardı. Hop geldik. Burada hazırlanıyorum. Ve çok güzel olmuşum tabii ki. Biraz kendimize bakıyoruz. Onayladıktan sonra kendimizi devam ediyoruz. <clears throat> Sesim gitti. Her neyse. Şimdi ilk gittiğim müze Cumhuriyet Müzesi. Çünkü zaten Odunpazarı'na gidiyorsunuz doğal olarak gezerken. Ve gittiğiniz gibi aslında Odunpazarı'nın girişinde Cumhuriyet Müzesi var. Cumhuriyet Müzesi'nin arkasında da Odunpazarı evleri var. Zaten camından da gözüküyor. Şöyle Cumhuriyet Müzesi'nde tramvay gidiyor. Önünden geçiyor yani. Ama yürüyebilirsiniz. Merkeze yakın. Merkezden kastım da Porsuk Çayı'na yakın 1 kilometre falan mesafesi var. Yani ücretsiz girişi çeşit. Sonrasında Odunpazarı evlerini gezdim. Yani zaten dediğim gibi hemen arkasında. Burada gittiğim her müzeyi çekmedim. Dediğim gibi çünkü çok fazla müze var. Yani hepsini çekemezdim. Sadece birkaç tane beğendiklerimi koydum. Bunlardan bir tanesi Oya Müzesi'ydi. Fotoğrafta da çeşitli şeyler koydum çektiğim fotoğraflardan. Şu aşağıda bir tane kadın var. Bu kadını sorduğumda bir tane Osmanlı kadınıymış. Baya güzel yani bu arada. Wow. Çiğ börek deniyoruz ben. Hiç beğenmedim çiğ böreği. Beğenmememin sebebi de birincisi biz Odunpazarı'nda yediğimiz için pahalıydı. Bu da aklınızda olsun. Onun dışında şimdi adı çiğ börek değil, çiğ börek. Bir. Yani bunu niye söylüyorum? Çünkü içindeki kıyma çiğmiş gerçekten. Ve ben çiğ olduğunu bilmiyorum. Bir sen yemezdim zaten. Çünkü içindeki kıyma hiç baharat yok. Yani tuz muz hiçbir şey yok. İğrenç ya, çok kötü böyle sulu. Yani kıyma sulu. Ve içine çiğ koyuyorlarmış gerçekten. Şimdi diyeceksiniz ki hani hiç akıl yürütemedim mi? Abi bir kere adı çiğ börek değil, çiğ börek. Bu bir. Ben beğenmedim. Ve overrated olduğunu düşünüyorum ve pahalıydı. Bence yani beğenmeyeceğinizi düşünüyorsanız kesinlikle Odunpazarı'nda yemeyin. Herhangi bir dükkana yiyebilirsiniz. Zaten her yerde çiğ börek satılıyor. Veriliyor yani. Odunpazarı Modern Müze var. O meme, o Odunpazarı mı emin değilim. Her neyse, çok önemli değil. Anladınız ne demek istediğimi. Bu ağaç olan şey.
Ben beğenmedim demeyeceğim. Zaten ödül dibimize. Çünkü yani beğenmemekle ilgili bir şey değil benimki. Şimdi giriş ücreti 50 lira bu arada ve içinde bence çok fazla eser yok. Sadece işte o ağaçlı şey figür buraya koydum zaten. Biliyorsunuz herkesin onunla fotoğrafı var. Ben de çektim zaten. Ben de fotoğraf çekildim. <laughs> Ama bence inanılmaz overrated. İçi sadece böyle fotoğraf çekilmek için dizayn edilmiş gibi. Instagram için post çıkarmak için 50 lira veriyor musunuz gibi. Onun dışında gittiğinizde bence gidin tabii ki. Gitmeyin demiyorum ama bilmiyorum. Benim daha yüksek beklentim vardı yani. Böyle bir şey beklemiyordum. Sonrasında bakalım neler yapmışım. S-Park da yakın bu arada. Ben <laughs> S-Park'ı park olduğu için içinde AVM olduğunu hiç düşünmemiştim. Park zannetmiştim. Gerçekten komik ve rezilce, her neyse bilmek zorunda değilim. Bu arada her yer her yer o kadar yakın ki bence mükemmel. Yani kış olduğu için belki yürümek istemeyebilirsiniz ama bence kesinlikle yürünebilir. Zaten bir şehre gittiğinizde ben şeyi sevmiyorum. Mesela yeni bir şehre gidiyorsunuz ve tramvay olsun, o toplu taşıma olsun, tamam bazı yerlere gitmek için evet gerekiyor veya zamanınız olmuyor. Okey, bundan kastetmiyorum, bundan bahsetmiyorum. Bence yürüyerek gitmek çok daha mantıklı. Çünkü o şehrin kültürünü, dokusunu, oluşturuluş tarzlarını, evlerini, dükkanlarını, neler var, neler yok, insan kültür yapısını yani insanlarını görüyorsunuz ve daha çok fikir ediniyorsunuz bence. Gözlemleme, deneyimleme şansı elde ediyorsunuz. En basitinden de yürürken yani yöresel yemeklerini görüyorsunuz dükkanların. Aa işte burada bu varmış şeklinde falan. Ben genelde yürümeyi tercih ediyorum. Çok daha güzel. Evet, devam ediyoruz turumuza. Bir de yani ben 2-3 gün civarında kaldım. Şu an tam hatırlamıyorum. Zaten yeterli oluyor bence. Sonrasında Sazova Parkı'na gidiyoruz. Sazova Parkı da gene dediğim gibi yaklaşık 5 kilometre falan uzaklıkta veriyor. Otobüse gidebilirsiniz. 10-15 dakika sürüyor. Çok uzun sürmüyor yani. Ben yazın olsa kesinlikle gene yürürdüm. Ama böyle fark edeceksiniz. Gene şehir merkezinden gidiyor otobüs ama Sazova Parkı'nın olduğu yer böyle birazcık daha E5 gibi bir yer. Sazova Parkı'nı ben beğendim ama kesinlikle yazın gitsem çok daha beğenirdim. İçinde masal şatosu, işte burada göl var, yapay göl. Burada Nasrettin Hoca heykeli var burada. Bence çok tatlı. Masal şatosunun içine girdik. 30 liraydı. Söyleyeyim burada işte merak eden olursa. Bence masal şatosu çok tatlıydı. Biraz fazla vakit kaybettik ama masal şatosunda. Bilmiyorum, beni çok mutlu etti yani. İçimdeki çocuk sevindi diyebilirim. Böyle cringe bir şey de söyleyelim. Çok tatlıydı. Ben çok beğendim kısaca. Ve şey vardı. Bu Barbie'nin bindiği araba vardı. Ve binmek yasaktı. Yani neden binmek yasak? Onu o zaman oraya neden koyuyorsun? Ne gerek var abi? Kuğular vardı. Devam ediyoruz gezimize. Park çok güzel ama dediğim gibi yazın çok daha cıvıl cıvıl canlı olur.
Ne yapayım? Evet, tereyağı çekersen ama bak ben yerim bak. Merhaba, nasılsınız? Ben iyiyim. Saat 2. Eskişehir'deyiz. Bu caddenin adını bilmiyorum. Feyza Caddesi diyelim ben bunu. Yeni ad koydum. Evet, belediye başkanlığına aday olmayacağım. Soruyorsunuz. Ama İstiklal Caddesi. Bu arada İstiklal Caddesi'ne bayağı benziyor. Ama tramvay geçmiyor. Tramvay geçmiyor. Saatlerini düzenleyeceğim. Hello, hellolar. Bugün son günüm. Gidiyorum. Yani bu kadarını bekleyeceğim saat 3'e kadar. İşte oturuyorum tek başıma. Konuşup çayımda. Bankta böyle oturuyorum. Biraz soğuk çıktı, dolaşayım dedim. Sonra bir yerde oturacağım. Hiç konuşmadım. O yüzden konuşayım dedim. Videoyu editlerken en azından konuştum. Birkaç bir yer olsun. Bu kadar. Yaşlı gözüküyorum ya. Uf. Sinirlendim bak. Şuradan kalkıyorum. Kalkıyorum. Karşıda gitar var. Kız geçti. Yalnız değilim. <laughs> Benim sanal arkadaşlarım. Görüşürüz. Eve gidiyorum buradan. İstanbul'a gidiyorum. Öyle. Hadi bay bay.